Ya bir zamanlar tıkır tıkır işleyen o mükemmel ChatGPT komutlarınız şimdi neden bu kadar vasat sonuçlar veriyor, hiç düşündünüz mü? Eğer bu soru sizin de aklınızı kurcalıyorsa emin olun yalnız değilsiniz. Ama iyi haber şu ki sorun sizde değil, sistemin ta kendisinde. O yüzden hadi gelin bu işin derinliğine inelim ve yapay zeka ile çalışma şeklinizi yani resmen kökten değiştirecek o 5 yeni kuralı birlikte keşfedelim.
Yol haritamız şöyle. Önce ChatGPT'ye ne oldu da böyle oldu sorusunun cevabını bulacağız. Sonra direksiyonu tekrar ele almanızı sağlayacak 5 tane çok güçlü kuralı adım adım işleyeceğiz. Ve en sonunda öğrendiğimiz her şeyi birleştirip o meşhur usta komutu nasıl yaratırız ona bakacağız.
Evet, ilk işimiz şu yaşadığınız hayal kırıklığının kökenine inmek. Yani neden böyle oluyor? ChatGPT'nin kaputunun altında, o mimaride neler olup bittiğini bir anladığınızda inanın bana her şey yerine oturacak.
İşte geldik o milyon dolarlık soruya. Neden o bir zamanlar harikalar yaratan komutlar şimdi işe yaramıyor? En tecrübeli kullanıcıların bile biliyorum kafası karışık. Ama bunun arkasında aslında çok net ve teknik bir sebep var. Ve şimdiden söyleyeyim, hayır, siz bir şeyleri yanlış yapmıyorsunuz. Sorunun kaynağı aslında tam olarak bu. İki tane çok derin, çok köklü mimari değişikliğin üst üste gelmesiyle oluşan bir mükemmel fırtına. Evet, yanlış duymadınız. Şimdi gelin bu fırtınayı oluşturan o iki büyük dalgaya, yani o bileşenlere tek tek bakalım.
İlk büyük değişiklik, görünmez yönlendirici dediğimiz şey. Bunu şöyle hayal edin. Siz büyük bir şirketi arayıp CEO ile görüşmek istiyorsunuz. Yani karmaşık bir analiz talep ediyorsunuz. Ama santraldeki operatör maliyeti düşürmek için sizi en basit soruları cevaplayan, daha az tecrübeli bir stajyerin olduğu departmana bağlıyor. İşte o aldığınız yüzeysel, idare eder cevapların arkasındaki asıl sebep tam olarak bu.
İkinci ve bir o kadar önemli değişiklik ise şu. Eskiden ChatGPT biraz bizim aklımızı okumaya çalışırdı. Hani bana bir sunum hazırla dediğinizde ne demek istediğinizi az çok tahmin ederdi. Ama şimdiki model, o artık bir cerrah gibi. Kesinlik istiyor. Nereyi, nasıl keseceğini, neşteri tam olarak nereye vuracağını sizin söylemenizi bekliyor. Yani artık tahminlere, belirsizliğe kesinlikle yer yok.
Peki, tamam. Bu mükemmel fırtınanın ortasında kaldık, ne yapacağız? İşte şimdi işin en güzel kısmına geliyoruz. Size anında sonuç aldıracak, kontrolü tamamen sizin elinize geri verecek ilk iki basit ama acayip güçlü kuralımızla başlıyoruz. İşte size ilk sihirli dokunuş. Komutunuzu yazdınız ya, en sonuna bu ifadelerden birini ekleyin. Bu konuyu derinlemesine düşün gibi. Bunu yaptığınız anda o görünmez yönlendiriciye diyorsunuz ki, dur bakalım, bu basit bir iş değil, bana en iyi adamını gönder. İşte bu küçük tetikleyici, sistemin sizi en akıllı, en güçlü modeline yönlendirmesini sağlıyor. Bu kadar basit.
İkinci kuralımız ise tam bir hassasiyet ayarı. Bakın, artık model kelime sayısına inanılmaz derecede sadık. Yani bana kısa bir özet yap gibi muğlak ifadeleri unutun. Onun yerine bana tam olarak 100 kelimelik bir yatırımcı özeti hazırla dediğinizde size tam olarak onu veriyor. Ya da 600-800 kelime arası derin bir analiz yap dediğinizde o aralıkta kalıyor. Çıktının derinliğini ve yoğunluğunu artık bir cerrah hassasiyetiyle siz kontrol ediyorsunuz. Tamamdır, ilk iki kuralla direksiyona geçtik. Şimdi vites yükseltme zamanı. Gelin bu basit komutlardan daha sağlam, daha mimari bir yapıya nasıl geçeriz? Komutlarımızı nasıl daha net ve daha güçlü hale getiririz ona bakalım.
Şimdi harika bir haberim var. Mükemmel komutu yazmak için saatlerce tek başınıza kafa patlatmanıza hiç gerek yok. İki yolunuz var. Birincisi, OpenAI'ın kendi ücretsiz optimizasyon aracını kullanabilirsiniz. Ama benim favorim ikincisi, yani daha kolayı, doğrudan ChatGPT'ye dönüp sen bir komut yazma uzmanısın, al şu benim komutumu ve daha iyi hale getir demek. Resmen yapay zekayı yapay zekayı daha iyi kullanmak için kullanıyorsunuz. Bu gerçekten de oyunun kurallarını değiştiren bir şey.
Ve geldik dördüncü kurala, belirsizliği sıfırlamanın en garantili yolu. Bakın, soldaki gibi dağınık bir paragraf yerine sağdaki gibi düşünün. Görevi, ürün bilgisini, rakip fiyatlarını böyle net etiketlerin içine koyduğunuzda modele adeta bir yol haritası çizmiş oluyorsunuz. Bak, görev bu, bilgiler bunlar, hedef bu. Yanlış anlama ihtimali sıfıra iniyor. Ve inanın bana, alacağınız sonuçlar arasındaki fark gece ile gündüz gibi.
Şimdi geldik en baba tekniğe. Kemerlerinizi bağlayın. Bu anlatacağım şey basit bir komuttan çok daha fazlası. Bu, yapay zekayı alıp kendi kendini eleştirmeye, kendi işini beğenmemeye ve mükemmele ulaşana kadar durmamaya zorlayan akıllı bir geri bildirim döngüsü. Buna mükemmellik döngüsü diyoruz.
Bu 5 adımlık süreç aslında yapay zekayı bir asistandan alıp sizin için çalışan bir strateji uzmanına dönüştürüyor. Bakın ne kadar zekice. Önce ona diyoruz ki, bu konuda dünya standardında bir işin kriterleri nelerdir, sen belirle. Sonra bir taslak hazırlatıp, hadi şimdi kendi belirlediğin kriterlere göre kendine bir not ver diyoruz. Tabii düşük verecek. Üçüncü adımda o zaman en yüksek notu alana kadar bu taslağı geliştir komutunu veriyoruz. İş bitti mi? Hayır. Dördüncü adımda şimdi de ünlü bir uzman rolüne bürün ve bu işi yerden yere vur diyoruz. Yani kendi kendine muhalefet ettiriyoruz. Ve son olarak tüm bu eleştirileri dikkate alarak son, mükemmel versiyonu oluştur diyoruz. Böyle bir süreçten çıkan sonuç tek seferde alacağınız herhangi bir şeyden kat be kat daha derin ve kaliteli oluyor, garanti.
Evet, buraya kadar öğrendiğimiz her şeyi cebe attık. Şimdi büyük final zamanı. Bütün bu parçaları birleştirip bu 5 tekniği bir orkestra şefi gibi yöneterek o efsanevi usta komutunu nasıl oluştururuz? Gelin hep birlikte görelim.
Örneğimizde öyle basit bir şey değil, oldukça iddialı bir hedef koyduk. Dünyanın en iyi yatırım temalarını bulmak. Bu kadar karmaşık bir görev. Öğrendiğimiz tüm kuralları bir araya getirdiğimizde ortaya çıkan o muazzam gücü göstermek için biçilmiş kaftan. İşte usta komutun anatomisi, adeta bir reçete gibi. Bakın her şey ne kadar stratejik bir sırayla dizilmiş. Önce üçüncü kural, ona bir kimlik, bir rol veriyoruz. Sen bir uzmansın diyoruz. Sonra dördüncü kural, XML etiketleriyle görevini netleştiriyoruz. Ardından beşinci kural, yani mükemmellik döngüsü. İşe başlamadan kalite kriterlerini belirlemesini istiyoruz. Hemen arkasından birinci kural, derinlemesine düşün diyerek en akıllı modeli devreye sokuyoruz. Ve en sonda analiz bittikten sonra ikinci kural, şimdi bana 200 kelimelik bir özet ver diyerek çıktıyı istediğimiz formata sokuyoruz. Her şey yerli yerinde.
Peki sonuç ne oldu? Sonuç tek kelimeyle harika. Model bize öyle Bitcoin al falan gibi üstünkörü bir liste vermedi. Aksine arz talep dengelerini, jeopolitik riskleri falan analiz edip sağlam gerekçelerle birlikte altın, bakır ve Amerikan tahvilleri gibi çok spesifik, çok derinlikli önerilerle geldi. İşte fark bu.
İşte bütün bu anlattıklarımın özeti bu cümlede saklı. Bu kurallar sizin yapay zekâ ile olan ilişkinizi, yani resmen baştan yazıyor. Artık modelin insafına kalmış pasif bir kullanıcı değilsiniz. Siz artık direksiyondasınız. Sonuçları bilinçli olarak yönlendiren bir operatörsünüz.
Artık bir operatörsünüz. Peki şimdi ne olacak? İşte bu yeni güçle ne yapacağınız tamamen size kalmış. Bu kuralları alın, kendi işlerinize, kendi projelerinize entegre edin, verimliliğinizi bambaşka bir seviyeye taşımaya ve belki de en önemlisi, kendi alanınızda ciddi bir rekabet avantajı yakalamaya artık hazırsınız.